Merhabalar efendim. Yöneticilerin halkı aşağılama, küçümseme, hakaret etme hakkı var mıdır? Bu konu üzerine konuşacağız. Zira bu konu her zaman gündemde, özellikle de az gelişmiş ülkelerde, demokrasinin yerleşmediği ülkelerde en büyük problemlerden bir tanesi yönetici elitlerin halka karşı üstten bakıcı, onları küçümseyici, onları aşağılayıcı tavırları. Halkın bir kısmını arkasına alarak diğer kısmına karşı öfke kusma, insanları ötekileştirme, insanları birbirine düşman etme üzerinden yöneticiler tarih boyunca hakimiyetlerini devam ettirmişler. Nitekim Firavunlar zamanına baktığımız zaman onun kendi halkını kabilelere, gruplara ayırdığı, adeta bir kast sistemi kurduğu, onları aşağıladığı, aşağılamayı da onların da kabul ettiği görülür. Aşağılamayı kabul etme demek, kurulan kast sistemini yukarıdan aşağıya düzenlenen en baştaki yönetici elitin ya da yönetici sınıfların çıkarını gözetecek şekilde dizayn edilen bürokrasinin ve toplum yapısının halk tarafından kabul edilmesi, benimsenmesi demek. Tabii bunu benimsetebilmek için başlangıçta dilde başlamanız gerekiyor. Yani dil üzerinden insanları aşağılamanız, dilde aşağılanmayı kabul eden insanlar da zaman içerisinde toplumsal anlamda aşağılanmayı kabul edecektir. Çünkü düşünce dilde başlar. Bazı mütefekkirler demişlerdir ki dil düşünceyi inşa eder. Düşünce dildedir. Peki beyin nedir? Beyin adeta bilgiyi kodlayan, bilgiyi algılayan, bilgiyi sınıflayan bir makine gibidir. Düşünce ise, fikir ise dilin içinde gelişir. İşte bundan dolayı dil çok önemli. Kullandığımız dili, yani kullandığımız ayrımcı dili kritik etmeden asla bir despotizm eleştirisi, kritiği yapamayız. Bir despot önce dilde hakimiyetini kurmayı, dili, kendi kullandığı dili insanlara benimsetmeyi düşünür, dener. Burada başarı olduğu, burada muvaffak olduğu takdirde de işte o dilde tasavvur ettiği sistemi, yapıyı toplumun bütününe adeta bir deli gömleği gibi giydirir, toplumu sınıflara bölerek insanları gruplara ayırır ve insanları birbirinden tefrik eder. Haccac Zalim isimli bildiğimiz gibi tarihte yaşamış Emevilerin büyük valisi, büyük zalim, despot, yüz binlerce insanı katletmiş bir katil yönetici var. Bu Irak'a vali olarak geldiği zaman ilk yaptığı iş, siz facirsiniz, siz münafıksınız, siz ey Iraklılar hainsiniz diyerek onları fıskla, fücurla, ahlaksızlıkla, dinden çıkmakla ve hainlikle suçlayarak tahkir etmiştir. Bununla da yetinmemiş, peşinden tehdit ederek Olgunlaşmış başlar görüyorum. O başları ben keserim, ben onları toplarım adeta olgunlaşmış bir meyve gibi şeklinde ifade ederek halka gözdağı vermiştir. Demek ki yöneticilerin insanları aşağılama, insanları tahkir etmede iki farklı taktikleri olduğunu görüyoruz. Bir, insanları aşağılama, tahkir etme, ikincisi korkutma. Öyle bir dil inşa ediyor ki bu insanları adeta korkutarak, insanları dehşete düşürerek insanlar üzerinde adeta hakimiyetini dil üzerinden inşa etmeyi planlıyorlar. Geçmişte belki Firavun da en başta propagandayla buna başlamıştı, aşağılamayla dilde başlamıştı. Sonra toplumu kast sistemlerine ayırarak sistemini kurmuştu. Fakat ne Firavun'da ne de Haccacı Zalim'de günümüzdeki gibi propagandanın, günümüzdeki gibi yalan konuşmanın, yalan üzerinden propaganda yapmanın, dili yalanı adeta bir propaganda aracı olarak kullanmanın örneklerini görmüyoruz. Onlar açıktan yapmışlar, açıktan meydan okumuşlar. Fakat günümüzde yalan propaganda sistemli bir şekilde gerçekleştirilmekte ve yalan üzerinden diğer insanlar üzerine hakimiyet kurmaya insanlar, politikacılar, yöneticiler çalışmaktadır. Bundan dolayı Batı'da despotizm, faşizm eleştirileri önce dildeki eleştiriyle başlar. Her türlü ayrımcılığı, hatta kadınların, erkeklerin birbirinden tefrik edilerek kadınların dilde aşağılanmasını ifade eden tabirlerin dilden kaldırılmasına kadar bugün Batı toplumlarında eşitlikçi anlayış bu noktaya kadar gelmiştir. Fakat biz bırakın insanlar arasındaki tabii, fıtri farklılıkları ifade eden kelimeler, manalar, insanlar birbirinin karşısında eşittir. Bir tarağın uçları gibi, bir tarağın uçları gibi Peygamber Efendimiz insanların eşit olduğunu ifade eder. Tarağın uçlarından birkaç tanesi ileriye çıktığı zaman bize rahatsızlık verir, tarak vazifesini yapamaz. Bir iki tanesinin biraz dışarı çıktığını, biraz sivri olduğunu düşünürseniz saçınıza sürdüğünüz anda, başınıza onu sürdüğünüz anda onların sizi rahatsız ettiğini görürsünüz. İşte insanların tarağın uçları gibi eşit olması demek, insanların doğuştan getirdiği hakların olduğu ve insanların canının, malının dokunulmazlığı ve onurunun özellikle insanların korunmasının en temel dini açıdan da, din hukuku açısından da en temel esaslar olduğunu görüyoruz. Fakat insanların onuru dediğimiz, İnsan onuru dediğimiz hakikat ki bugün modern anayasalarda ilk madde olarak esas alınmıştır. İnsan haklarında ilk temel espri, temel hakikatlerden, kurallardan biri olarak esas alınmıştır. Hiçe sayılarak insan onuru, insanlar dışlanmakta, insanlar mezheplerine, düşüncelerine göre politik amaçlarla dışlanıp yaftalanmakta ve adeta düşman ilan edilmektedir. İşte bunu engellemek için Yani yalanın hakikate karışmasını engellemek için İslam alimleri bir takım tedbirler almaya çalışmışlar. Mesela İmam Maturidi Hazretleri despot yöneticileri kalkıp siz despot oldukları, zalim oldukları halde adil diye överseniz, farklı bir uygulamasını dahi adaletle niteleseniz siz adeta bu yaptığınızla zulmü helal görmüş, zulmü meşrulaştırmış, Allah'ın haram kıldığı bir şeyi helal gördüğünüzden dolayı da dinden çıkmış olursunuz diyerek dini açıdan insanların kalplerinde bir vicdan varsa bir insanı helal görerek, yani insanın onurunu kırmayı, insanın işte diyelim ki bir insanın onurunu korumak, yani onun izzeti nefsini korumak o insanın hakkıdır. Bunu bozmak, bunu bozucu davranışlarda bulunmak da dinen haram kılınmıştır. Siz bunu metotlu bir şekilde yaparsanız, sistemli bir şekilde yaparsanız helali haram kılmış olursunuz. Hani hepimizin bildiği şeyler var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bana iki şeyi taahhüt edin diye ifade ediyor. Bunlardan birincisi dildir. Dille işlenen günahlar var. Yalan söylemek bir günah, gıybet etmek bir günah, iftira atmak bir günah. Aynı zamanda kovuculuk yapmak bir günah. Fakat bu günahları katlayan şeyler var bugün. Artık bunlardan bahsetmiyoruz. Bu günahlar sistemli bir şekilde yapılıyor. Düzenli bir şekilde yapılıyor. Adeta bir propaganda amacıyla yapılıyor. Sistemli bir şekilde aynı hata, aynı yanlış bilgi tekrar ederek insanların zihinlerine bazı bilgiler yerleştirilmeye çalışılıyor. İşte İslam kelamcıları, İslam fakihleri bu tür problemleri önlemek için bu konuda çok hassas davranmışlar. Helali haram kılmak anlamına gelir. İnsan Allah korusun dinden çıkartır. Eğer imanınız varsa iman üzerinden bu meseleye böyle bir perspektif getirmiş İslam kelamcıları. Fakat bakıyorsunuz ki bu tür propaganda amaçları, araçları, bu tür propaganda araçları çok rahat bir şekilde kullanılıyor. Bunu adeta yani çağın bir gereği, bir politikanın bir gereği, madem ki politik mücadele yapıyorsunuz, bu olmazsa olmaz bir temel ilkeymiş gibi insanlar bu tür araçları kullanıyorlar. Çok rahat bir şekilde karşıdaki insanı tahkir edebiliyor, yalan söyleyebiliyor. O insanlar hakkındaki bilgiyi, aynı yalanı tekrar ederek topluma yaymaya çalışıyor. İşte böyle bir anlayışın dinle alakası yok. Peki ahlak açısından bunu savunabilir miyiz? Asla ahlak açısından da bakıldığı zaman böyle bir anlayışı savunma imkanına sahip değiliz. Sosyal ahlak açısından adeta bugün bizim için son derece önemli bir hale gelmiş politik ahlak açısından bakıldığı zaman politik ahlak açısından karşıdaki insanları dışlayıcı bir dil kullanma, onları tahkir etme hakkına bir politikacı sahip midir? Asla böyle bir şeyi söyleyemeyiz. Hatta Peygamber Efendimiz zamanından bazı örneklere bakıldığı zaman bunun tam aksini görürüz. Ebu Cehil, yani cehaletin babası diye isimlendirilen Amr bin Hişam, meşhur Mekkeli büyük müşrik, Peygamber Efendimiz de hayatı boyunca mücadele etmiş. Oğlu Müslüman olmuş, kızı Müslüman olmuş. Peygamber Efendimiz etrafındaki insanlara tembihliyor. Buyuruyor ki, Asla oğlunun yanında, İkrime'nin yanında babası hakkında konuşmayın, babasına Ebu Cehil falan demeyin ki o insanı tahkir olmasın, oğlu bundan rahatsızlık duymasın diye Peygamber Efendimiz uyarır ve insanların babasından dolayı ayıplamasına izin vermez. Yine aynı şekilde kendi atalarından dolayı Hazreti Safiye'nin ayıplanması karşısında Peygamber Efendimiz öfkelenir ve ona işte ben Hazreti Harun'un kızıyım deseydin ya, ben peygamber kızıyım deseydin ya diyerek ona karşı yürütülen bu propagandayı, bu ifadeyi, ifadenin kullanımını yasaklar, müsaade etmez. Yine bir başkası gelir, bir başka sahabiye işte kara kadının oğlu, yani senin annen işte daha önce cariyeydi, Afrika'dan gelmiş, kara derili bir cariyeydi diye ithamda bulunur. Peygamber Efendimiz sen cahiliyeden üzerinde bir iz taşıyan bir insansın der. Bu bir yalan mı? Hayır. Bir cariyenin çocuğu. Fakat cariyenin çocuğu olduğunu tahkir edici şekilde, ayrım yapıcı şekilde kullandığı zaman bu ayrıma Peygamber Efendimiz karşı çıkar. Bunun cahiliye adeti olduğunu, cahiliye döneminde müşriklerin birbirini aşağıladığını ve aşağılamak için dili kullandıklarını ifade eder. Tabii bu tür ferdi, spontane gelişmiş bir öfkeyle ortaya çıkan sözler. Bunlar günah, bunlar cahiliye adeti, bunlar Allah korusun insanı dinden çıkartabilir diyoruz. Fakat çağımızda özellikle son yüzyılda ortaya çıkan kitle iletişim araçlarının gelişmesiyle birlikte ortaya çıkan farklı bir durum var ki bu da nedir? Bu da bir propaganda aracı olarak yalanın kullanılmasıdır. Yalan üzerinden insanların kara propaganda yapması, adeta insanları karalamanın politikanın vazgeçilmez bir unsuru haline dönüşmesidir. İşte burada kritik karşımıza çıkıyor. Kritikle bunu bir nebze dengeleyebilirsiniz. Yalan propagandayı ortaya çıkartabilirsiniz. Fakat kritik yapma araçlarınız elinizden alınmışsa, yani karşıdaki insanlar yalan propaganda yaptığı zaman bu yalanı ortaya koyma, karşı çıkma imkanlarınız ortadan alınmışsa, elinizden alınmışsa ya da toplumun bir kesimini işte bunlar sürtüktür diye, bunlar işte ahlaksızdır diye bir politikacı itham ettiği zaman toplumun çoğunluğu buna sahip çıkıyorsa, buna adeta karşı taraftaki insanları, azınlık olarak gördükleri insanları ezmek için bir araç olarak kullanıyorsa işte burada yapacak bir şey yok. Yani toplum Firavunlar dönemine dönmüş, kendi arasında bölünmüş, kast sistemine ayrılmış, gücü eline geçirenler diğerleri üzerinde hakimiyet kurmak için yalnızca dil değil, dili kullanmakla yetinmemekte, aynı zamanda bunu kendilerine bir hak olarak görmekte, yalan propagandayı kendilerine bir hak olarak görmektedirler anlamına gelir. Yalan propaganda dinen yasaklanmıştır, ahlaken yasaklanmıştır. Bunu engellemek için bir takım imkanlar, yani demokrasileri korumak, özgür toplumları korumak, çoğulculuğu muhafaza etmek için kritik basın hürriyeti ve politikacıların çok rahat bir şekilde her açıdan mizah dahil eleştirilebilme hakkının en temel haklar olduğu Batı'da bugün kabul edilmiştir. Fakat bu anlayış, bu zihniyetin maalesef bizim ülkemizde tam yerine gelmediği ve işlemediğini görüyoruz. Halbuki Peygamber Efendimiz sizin yöneticileriniz, sizin hadimleriniz, sizin hizmetçilerinizdir buyurur. Yani yöneticinin hadim olması, hizmetçi olması prensibi Peygamber Efendimiz tarafından beyan edilmiş, konulmuş bir esas, bir ilke, bir prensip. Ve Raşid Halifeler döneminde de çok rahat bir şekilde yöneticiler kendilerinin eleştirilmesine müsaade etmişler. Eleştiren insanların eleştirisini dinlemişler ve ona göre kendi açıklamalarını yapmış ve insanların yöneticileri eleştirme, denetleme hakkına sahip çıkmışlar, saygı göstermişler. Bugün asla böyle bir şey yapamıyorsunuz. Tam aksine yani yönetici sizi eleştiriyor, sizi tahkir ediyor, sizi aşağılıyor, sizi bir takım ithamlarla suçlayabiliyor. Hiç kimse de buna karşı bir tedbir alma hakkına sahip değil. Yöneticiyi koruyan kanunlar var. Hakaret ettiğiniz zaman hakaret davası açılıyor. Fakat halka, yüz binlerce insana, milyonlarca insana çıkıp bir yönetici hakaret ettiği zaman bunu denetleyecek bir kuralınız yok. Bunu denetleyecek, karşı çıkacak, bunu engelleyecek bir mekanizmanız yok. Böyle bir sistem içerisinde insanların haklarının, hukuklarının korunması asla mümkün değildir. Bu açıdan bakıldığı zaman içinde yaşadığımız çağ adeta bir deccaliyet çağı. Yani yalanın, yalan propagandanın en zirvede olduğu, yalanı kullanmanın, yalan propagandayla insanları bölme, ayrıştırma, aşağılama, insanları tahkir etme ve bunun üzerinden insanlar üzerinde bir hakimiyet inşa etmeye çalışmanın adeta en popüler olduğu çağları yaşıyoruz. Batı'da bu İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'le aşıldı, büyük bir felaketle aşıldı. Özellikle aşağılayıcı ifadelerle insanların birbirlerine hakaret etmesini, aşağılamasını problemini büyük ölçüde çözmüşler. Özellikle de basında, medyada ve politik arenada asla ayrımcı bir dil kullanamazsınız Batı ülkelerinde. Fakat kendi ülkemize baktığımız zaman durumun aynı olmadığını görüyoruz. Çok farklı bir durumla karşı karşıyayız. Hatta dindar olduğunu iddia eden insanlar, hatta Diyanet Teşkilatı bizatihi kendisi insanlara ayrımcı, tahkir edici, insanları hain, işte vatan haini, vatan düşmanı şeklinde adeta faşist bir dille insanları diğer insanlara karşı hedef gösterici bir üslup takındığını, hutbelerde bile bu üslubun hakim olduğunu görüyoruz. Politikacılar da bu çerçevede insanlara karşı aşağılamayı, onları tahkir etmeyi, ayrımcılık yapmayı politik bir araç olarak kullanıyorlar. Bunda bir mahsur görmüyorlar.
Halbuki Peygamber Efendimiz insanların aşağılanmasını engellediği, ona müsaade etmediği gibi dildeki fuhşiyatı yani kötü konuşmayı bezi, Peygamber Efendimiz bezi diyor. Yani hakaret ederek böyle açık saçık konuşma, insanları tahkir etme, insanlara işte bir takım aşağılamalarda bulunma yani sövme, sebbetmeyi lanetliyor. Allah bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz fahiş ve bezi olana yani insanlara hakaret eden, insanları aşağılayan, söven kişilere buğz eder buyuruyor. Bir insana günah olarak fahiş yani insanları aşağılayıcı, kötü söz söyleyici olması, insanlara hakaret etmesi ve cimri olması yeter buyuruyor. Bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz anlatırken de sahabiler onun asla diğer insanları aşağılamadığı, kötü söz söylemediği, hatta ayıplamak istediği zaman böyle bir mecaz, hoş da bir mecaz, ellerin işte alınların secdeye varsın, toprak adeta alnına yapışsın gibi ya da elin bereketli olsun gibi bir takım mecazi ifadelerle, mecazi kullanımlarla dua karışık kendi hissiyatını, hoşnut olmadığı o yaptığı işlerden dua karışık ifadelerle Peygamber Efendimizin kendi etrafında bulunan, adeta onların yöneticisi konumunda olduğu insanlara karşı Peygamber Efendimizin davranışlarında görüyoruz. Yine Peygamber Efendimiz buyurmuş bir hadis-i şeriflerinde kıyamet alametlerindendir. İnne mine eşratissa, kıyamet alametlerindendir. Yani daha önce bahsettiğim gibi işte çağımızın hastalıklarından birisi nedir bu? Fuhş, tefahhuş ve su'il civar. Yani insanların kötü konuşması ve kötü konuşmayı diğer insanlara ayıplamayı, sebbetmeyi adeta kendi aralarındaki bu hakareti normal karşılamaları, bunu artık içselleştirmeleri ve su'il civar. Yakınındaki, çevrendeki insanların sana zarar verme konusunda adeta yarışması. Çevremize güven duygumuzun kaybolması, topluma güven duygusunun kaybolması, insanların birbirinin kuyusunu kazmak için adeta çaba sarf etmesi, Peygamber Efendimiz bunu da yasaklamış, bunun kıyamet alametlerinden birisi olduğunu ifade etmiş. Yine Abdullah İbni Ömer'den gelen bir hadiste Peygamber Efendimizin asla kötü söz söyleyen, kötü söz söylemeyi teşvik eden birisi olmadığını ifade etmiş. Bakın çok önemli bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz innallaha yebğudu el beliğa minel rical. Erkek çok böyle beli konuşuyor. Çok edebi konuşuyor. İşte böyle beli, edebi konuşan kişilere Allah Teala lanet eder. Her beli konuşan, her güzel konuşana değil, bir nitelik var. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki diliyle böyle adeta öküzlerin anırdığı gibi anırırcasına bağırıp çağırarak böyle üst perdeden insanları hiçbir şeye saymadan adeta yani bir, affedersiniz, bir öküz, bir sığır gibi davranarak insanları tahkir eden konuşmacılara ve böyle konuşmayı sanat sayan, sanat kabul edenlere Allah Teala'nın lanet ettiğini, buğz ettiğini Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde haber veriyor. Yine bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sizin benim katımda en sevimsiz olanınız ve benden en uzak olmasını arzu ettiğim kişi böyle ağzını çatlatarak, dilini şey yaparak, yani böyle dilini, ağzını, dilini bükerek yüksek perdeden konuşan, insanları aşağılayan konuşmalarında insanları aşağılayan konuşmacılardır diye Peygamber Efendimiz nasıl insanlardan, hangi tür insanlardan hoşlanmadığını bize ifade ediyor. Yine bir başka hadis-i şerif var. İnne ebgader rical ilallah el eleddul hasm. Yani düşmanlığını adeta bir kine ya da öfkesini hasım olduğu, muhatap olduğu kişiye karşı, kendisini hasım, rakip gördüğü kişiye karşı öfkesini sınırsızca kullanan, öfkesi üzerinden insanları dışlayan ve onlara hakaret eden insanlar Allah katında en sevimsiz insanlardır, Allah'ın lanet ettiği insanlardır buyurarak Peygamber Efendimiz diğer insanlara karşı aşağılamanın, kin tutmanın, onları tahkir etmenin konuşurken, insanların üst perdeden konuşup muhataplarını dikkate almaksızın konuşmasının, insanların konuşurken suni konuşmalarla kendisini büyük göstermeye çalışmasının ne kadar Allah katında buğz edilen, ne kadar sevimsiz, ne kadar hoş olmayan bir konuşma tarzı olduğunu bize açıklamış oluyor. Bu tabii konuşmalar sıradan insanların günlük dildeki konuşmaları, bunun sistemli hale dönüşmesi, bunun bir metot halinde benimsenmesi, bunun adeta bir takım psikolojik, toplum sosyolojisi, psikolojisiyle bir araç, toplumu yönlendirmek için bir araç haline dönüşmesi durumunda bu günahların, bu sıkıntıların katlandığını düşünmemiz gerekiyor ve bu katlanan sıkıntılar bugün maalesef toplumu birbirine düşman haline getirdi. İnsanlar birbirinin adeta düşmanı, en yakınındaki insanlar diğer insanlara karşı Sevdikleri, güya beraber oldukları insanlara karşı adeta onların kusurunu arama, kusurunu deşifre etme, bunun üzerinden bir takım imkanlar elde etme, kendini yüceltme peşine girdiğini, bunun artık insanlar tarafından sıradan hale dönüştüğünü bugün görüyoruz. Bu tür yaklaşımların kıyamet alameti olarak Peygamber Efendimiz tarafından işaretlenmiş olması da bizim için çok önemli bir ilke, çok önemli bir prensip. Umarım bu hakikatler yalnızca politikacılara mahsus bir hakikat olarak değil, hepimiz için, hepimizi ilgilendiren, dikkatli olmamız gereken temel esaslar, peygamberi öğütler olarak algılanır. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.